Yusuf Bulut'un kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte otobüslerin yani okul taşıtlarının savaşını oynuyoruz. Şöyle ne alayım? Seni, seni, bir de seni alayım. Yok seni al. Seni. Tamam. Oh yeah. Şöyle çarpışalım. Birbirimizi çarpışarak şurada şey yeşil kırmızı oluyor. Şey ortada da sıkıştığında respawn yazıyor. Sıkıştığında respawn'a basın. O zaten respawn zaten çıkıyor bir süre sonra. Yani siz hiçbir yere kurcalamayın. Bu şöyle böyle bunları yapıyor. Buysa böyle şey yapıyor. Ve ben bu oyunun galibiyim. Hep ben kazanıyorum. Of. Hiç anlamadım ki. Hop. Nasıl da vuruyor. Oha. Hoppala. Bırakın lan onu. Şurada böyle bir şey çıkıyor. Basıyorsunuz. O da sıkıştığınızda yani. Git lan. Allah sıkıştım. Yine respawn. Ben sizi ikinizi öldüreceğim ha. Yettiniz. Ben şu kırmızılıyı ben öldüreceğim. Yani şey az, can azı. Az, yani can azı olanı ben öldüreceğim. Şurada da kendimizi görüyoruz zaten. Nasıl çarpıyoruz. Abi şerefsizler ya. Allah seni de öldüreceğim. Hepinizi ben öldüreceğim evlat. Hepinizi geberteceğim. Abi sen bana çarpamazsın. Daha benim 120 canım var oğlum. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ama artık ölünüz var. İçinizde ölü var. Mesela şu kırmızılı. Çık bakayım. Çık bakayım. Çık. Sen çıkmazsan ben çıkarım. Al. Ben öldürürüm. Oh be, beni itiyorlar, çok güzel.
Senin canını da kırmızıya indireceğim. Hoppala. İndirdim. Nasıl girdik? Girdim ona. Girdim. Hop. Hoppala. Alsana. Geberteceğim seni. Taktım kafaya. Bak birinizi geberteceğim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce öyle güzel oynuyordum ki. Şimdi bozuldu ya. Normalde benim öldürmem lazım. Abi ölmüyorlar. Bak ben bunu öldürürüm. Benim daha 98 canım var. Adamın hesabını bozmayın ha. Bir girdim mi tam gireceğim. Aa, seninle yedim. 100 lira kazandım. İki kişi bana saldırıyor şimdi. İyi. Çok iyi hem de. Bir kişi daha gidecek, ondan eminim. Onu da ben öldüreceğim yani. Bu ikisi bana kaldı. Seni ben öldüreceğim. Gerizekalı kendini öldürecek. Hadi eyvallah. Sen de gittin yavrum be. Yazık günah oldu sana. Gel buraya. Görüyorsunuz birinciyim. Oraya basarsan para veriyor. Ama video izlemen lazım veriyor. Şöyle şu kadar param var. Sıra bunda. Şunları alamıyorum. Yok. Tamam. Daha yeni başladım oyuna. Ama zaten oyunu ben biliyordum. O yüzden sorun yok. Şöyle. Bu ne işe yarıyor? Ha, tekerleği koruyor. Galiba. Ben burada oynadım az önce ya. Bana burayı niye veriyorsunuz? Öyle kolay yer ki. 7 lira daha kazandım. 6 kişi var şu an. Yazıyor.
Şöyle yapalım. 6 kişi dedim, 6 dakika olmuş. Lan. Ya ne yapıyorsun ya? Oğlum sen sürüklüyorum ben. Alın lan. Daldım aranıza. En güçlünüz benim. Neresi spam lan? Bana spamlar var. Sağ çarptığın için. Hızlandırdım. Kim çarpıyor ya? Hı. Şunu yeteceğim. Şunun canı. Al sana. Kapısı kırılmış herifin. <laughs> Bunu ben öldüreceğim lan, siz değil. Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Heriflere bak ya, canını ben azalttım. Hoppala. Göte pamuk yakaladım herifi. Spam yapmayacağım. Abi ben öldüreyim ya. 100 lira kazanacağım senden. Bunu sana hak ettim. Ay ben öldüreyim. Ahan öldü. Yok ölmemiş. Ben öldüreceğim. Yürü git. Yürü git. Ben öldüremedim. Ben de seni öldüreceğim. Ha? Ben de onu öldüreceğim. Görür. Görürsün sen. Allahu Ekber. Sen de gittin. Ben de gideceğim. 200 lira kazanmanın vakti geldi. Al sana. 20 lira kazandım. Aa, o da mı öldü lan? Yok. Öldü şimdi. Yürü. Kendine zarar vermeye başlayan gerizekalı. Burada. Hadi bay bay, ben de yendim. Tam tamına 300 lira kazandım. Ve 4 tekerleğini çıkardım herifin. Ne oldu? Ya. Nefret ediyorum bundan.
Geç. Ha, 20 tane elmas kazandım. Next. Şöyle. Şöyle sen de. Sonra, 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 sonra. Şöyle. Ben bu yapıyorum. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Nitroluyum. Allah senin onu diyecektim. Belanı versin. Yürü git lan. Bu yarışta birinciyim. Git lan buradan. Git. Git lan. Git. Oğlum, bir git buradan. Git. Allah senin ananın lafı değiştirdim bir an. Allah senin belanı versin diyecektim. Sonradan değiştirdim. Şöyle. Sen ağzına sıçtım oğlum. Sen kimi sonuncu yaparsın lan? Aslında sonuncu değilim ki, ikinciyim. Allah seni kahretsin be. Girmiyor. Yarışlarda iyi olmasam bile şeylerde iyiyim. Şöyle. Bu sefer hiçbir şey almıyorum. Bakalım nerede savaşacağım. Oo, burada. En sevdiğim yer. Şöyle. Arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.